Arkadaşlar bugün tung tung sahur oldum. Küçük zombiyi şimdi korkutacağım. Şuna bakın, ne güzel de ormanda ağaçları kırıyor. Bö!
Aa! Tung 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 sahur, bırak bizi be.
Gel buraya. O topladığın odunlar benim ormanımdan çıktı. Getireceksin diyorum sana. <laughs> Ne onu nasıl da korkuttum ama. Nereye gitti la bu?
Hala yeterince odun toplamış sayılmam. Hemen ev yapmalıyım. Tung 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 sahur ne zaman giyiyor Allah bilir. Sonunda evimi bitirebildim. Çok korkuyorum. Umarım o tung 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 sahur beni bulamaz burada.
Tung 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 sahur ya. Küçük zombi benden kaçabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Evin içinden çok güzel kokular geliyor. Bir bakayım şuna.
Aa, tavuğum da pişti. Nom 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 nom.
Bakın siz şuna. İçeride tavuk yiyor. Sen şimdi görürsün. Şimdi bu gölü arkadaşlar gökkuşağı gölüne çevir. <laughs> Tuk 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 sahurdan herkes korkacak. Şimdi şu ağacın arkasına geçeyim. Görmesin beni. Göreceksin sen küçük zombi.
Aa, kaydım şişti. Aa, bu ne yahu? Benim gölüm normal bir göldü. Niye gökkuşağı aldı ki? Aa, İmdat! Aa!
<laughs> Gördünüz mü? Tung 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 sahurun yetenekleri bununla kalmayıp daha fazla onu korkutacağım. Nereye kaçtın küçük zombi? Tung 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 sahur. Hey, demek evin içindesin. Sıradaki komutuma hazır ol. Bu evi kuma çevireceğim.
Aa! Bu da ne? Aa, boğuluyorum. Aa!
<laughs> Sen benim komutumdan nasıl kaçabilirsin?
Bırak bizi be! Tung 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 sahur git.
Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Yok arkadaş, bu böyle olmayacak. En iyisi madene gireyim. Bir kılıç mılıç bir şey yapayım, taş toplayarak. Tung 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 sahur. Ne zaman giyeceği belli değil. Onunla savaşmaktan başka çarem yok.
Tung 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 sahur.
Şimdilik eski halime geçmeliyim. Madene çünkü tung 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 sahur sığmayabilir arkadaşlar. Ya sen göreceksin küçük zombi, seni öyle bir korkutacağım ki 40 yıl unutamayacaksın. Görünmezlik komutumu giriyorum. Elimdeki bu kırmızı gözleri görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu kırmızı gözleri madenin her bir tarafına koyacağım. Küçük zombi neye uğradığını şaşıracak. Ama öncelikle uyumasını beklemeliyim. Şuna baksanıza, hala kıpır kıpır maden gazı yok.
Çok yoruldum. Birazcık dinlensem iyi olacak. Ay, ay.
Tung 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 sahur. İşte uyuyor. Şimdi kırmızı gözleri yerleştirebilirim. Baksanıza şunlara, ne kadar korkutucu, ürkütücü. <laughs> Bu kırmızı gözler onu bayağı bir korkutacaktır. Lanetli komutumu kullanmalıyım. Madeni lanetle. Madeni lanetlemiş bulunmaktayım. Küçük zombi nereyi kazarsa kazsın hep aynı madene çıkacak. Buradan kurtuluş yok. Tung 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 sahur.
Aa, o ses de neydi? Aa, bu kırmızı gözler de ne? İmdat! Aa! Buradan çıkmak zorundayım. Aa, kırmızı gözler. Yoksa yanlış yere mi kazdım ki? Aa, yine kırmızı gözler. Aa, buradan kurtulamayacak mıyım? İmdat! Yine kırmızı gözler. Aa!
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Nereyi kazarsa kazsın hep aynı madene çıkacak. Gene çıktı.
<laughs> Ben ne yapacağım? Nereye gidersem gideyim aynı yere çıkıp çıkıp duruyorum. Tek kurtuluş şansı bu sanırım.
Neymiş lan o? Ana! Yukarıdan çıkmaya çalışacak. Hayır, çözdü lanetli maden trolümü. Seni gidi küçük zombi. Ama buradan bir çıkış olacak. Bir daha da kurtuluş olmayacak da sen görürsün.
Acele etmek zorundayım. Bu iş kesin tung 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 sahurun işi.
Kurtulmana asla izin vermeyeceğim. Tung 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 sahur. Yaratıklar gelin. İşte kodumu girdim.
Çıkmak üzereyim, çıkacağım. Aa! O sesler ne la? Ne oluyor la? Aa, zombi! Aa, creeper!
Aa! <laughs> Bu yaratıklar da nereden çıktı? Uzak durun. Yaklaşmayın. Çizerim valla. Uzak dur dedim de sana. Aa!
Yaratıklarımdan kaçamazsın küçük zombi. Tung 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 sahur. <laughs> Bu duman da ne lan? <laughs> Önümü görmüyorum. Yaratıklar getirin onu bana. Nereye kayboldu seni ufaklık? Ne oluyor lan?
Buradayım işte, tung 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 sahur seni öldüreceğim.
Çık yüzüme konuş. Aha buldum seni. Aa, ağacın tepesine çıkmış. Lan zombiler siz bana itaat ediyorsunuz. Gidin yakalayın onu.
Tung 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 sahuru epey bir oyaladım. Zaman kazandım. Eve geri dönmeliyim. Ah, ah, ah. Güzelim evimi ne hale getirmiş bu tung tung sahur. Evimi bir an önce temizlemeliyim. Bu sefer eskisinden daha iyi yapmalıyım. Tung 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 sahur artık evimi bir daha saldırmaya cüret edemeyecek. Hemen şu sandığımdaki silahlarla zırhları kuşanayım.
Huba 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 hup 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 hup.
Ne oluyor lan, kapıdan bir ses geliyor. Aa, sen de nereden çıktın?
Küçük zombi aşağı in çabuk.
Aa, bu da ne?
Sana aşağıya in dedik.
Anne! Aa! Lan şişko şef! Git lan, uzak dur benden!
Tung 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 sahur aşkına sen şefi nasıl yenebilirsin? Al bakalım şu şeflerin de bir tadına bak. Bunları da yenebilecek misin?
Yaklaşmayın bana! La oğlum, ben size bir şey yapmadım. Aa!
<laughs> Onu çok fena korkuttum. O ne la? Şeflerin çoğunu öldürmeyi başardı.
Aa! Aa!
Hareket edemiyorum.
Yaratıkları iptal et. Heh, tamam. Yaratıklar artık küçük zombi saldırmayacak. Artık tung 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 sahur olarak onu yakalayabilirim. Küçük zombi.
Ha! Sen nereden çıktın? Lan niye mermi sana işlemiyor? Bırak beni.
Dur bakalım. Kaçamazsın benden. Seni ömrüm boyunca elimde tutacağım. Gel buraya.
Uzak dur dedim sana.
Bu ateş falan boşa. Bunlar bana işlemez, haberin olsun. Elimdeki zindan ışınlanma iksiri sayesinde benimle sonsuz hücreye geleceksin. Bu ne la?
Hadi sana iyi müzik dinlemeler.
Bu müzikle benim dikkatimi dağıtacağını sanıyorsan boşuna uğraşıyorsun.
Gitsene bir başımdan.
Bu müzikten nefret ettim doğrusu. Aa, şu kutuyu kır.
Yaklaşma bana.
Hemen şu zindana ışınlanma iksirimi kullanmalıyım. Al işte.
Aa, bu da ne böyle? Tung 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 sahur. Lütfen bana zarar verme. Ben çok korkuyorum. Ne istersen veririm. Para, altın, ne istiyorsun?
<laughs> Senin parana ihtiyacın mı var sandın? Bak, bu benim evim. Bu da benim gökkuşağı göletim. Bu da seni tuttuğum hücre.
Madem amacın para değil, ne diye elinde tutuyorsun ki?
Çünkü seni de benim gibi tung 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 sahura dönüştüreceğim.
Ha? Ben istemiyorum ki.
Ben istiyorum. Tung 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 sahura dönüştür.
Aa, ne oluyor?
<laughs> Biraz sonra yeni kendinde uyanacaksın.
Bunu neden yaptın ki? Ben istemiyordum.
Senin istemine bakmıyorum canım. Şimdi sana dediklerimi yapacaksın. Yoksa elimdeki sopayı görüyor musun la?
Aa, tamam tamam. Ne istersen yapacağım.
Bekle olduğun yerde ışınlanma kodumu yazacağım.
Beni neden buraya getirdin? Tung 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 sahur.
Kendini kanıtlayacaksın. Şimdi bu köyü yok et. Ah, düştüm lan.
Yok etmek mi? Ben bunu yapamam. Orada bir sürü masum köylü var.
Sana dedim ki yok edeceksin. Eğer yok etmezsen.
Ben bunu yapamam diyorum sana.
Oo, çıldırtma beni.
Aa, tamam tamam. <laughs> Yapacağım. <laughs> Çok özür dilerim. Köylü halkı. Bunu bana zorla yaptırtıyorlar.
Devam et, koy TNT'leri. Ne oluyor la? He? Tung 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 sahur. Ne yapıyorsun? Bırak o TNT'leri. Hadi artık patlat.
Çok özür dilerim. <laughs> Aferin beni.
<laughs> Şuraları da patlat.
<laughs> Aferin beni.
<laughs> İşte bu kadar. Sanırım bu troll sana yeter.
Troll mü? Ne trolü la?
Hey, işte benim.
Aa, sen miydin? Aa, gel buraya.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bugün küçük zombi tung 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 sahur ile trolledim ve korkuttum.
Aa, bunun intikamını alacağım.
He he alırsın. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıkla tıkla.
Sağ sola çıkan videolara tıklayıp izle. Hoşça kal. Bye bye.